Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mango Ananas'la birlikte lavlardan kaçma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Oyun başladı bile. Mango Ananas'la birlikte en tepeye tırmanmaya çalışacağız arkadaşlar. Yoksa lavların arasında hayır.
Hayır, düştüm.
İnanmıyorum. Lavlara düştüm arkadaşlar. Mango Ananas, sana güveniyorum, hadi.
Hayır. Ben tek kaldım.
En yükseğe çıkabilirsin. Başarabilirsin bunu.
Başarabilir miyim ya? Çok zor. Çok korkuyorum.
Hayır hayır, yaparsın, korkma.
Bitti mi? Bura mı?
Evet evet, kazandın.
Oley, tamam. <chuckles>
Eğer oradan düşmezsen tabii benim gibi Mango Ananas.
Hayır, düşmeyeceğim. Oh be, kazandım.
Lavlar yükseldikçe yükseliyor.
Oley.
Son 8 saniye. 5, 4, 3, 2, 1 ve kazandın.
Aa,
Tebrik ederim.
teşekkür ederim. Zordu.
Şimdi hemen yeni map'e geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer düşmeyeceğim. İnanıyorum düşmeyeceğime. Hadi bakalım. Aa, çok tatlı.
Oo, donatlar.
Evet.
Çok güzel.
Aa, kafam sıkıştı ama. Arkadaşlar benim niye her yere kafam sıkışıp duruyor ya? Ben anlamıyorum.
Ben donatı çok severim.
Ben yine düştüm. Yine düştüm.
Hii, çabuk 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 gel. Ben bitirdim.
Ya nasıl? Nasıl zıplıyorsun şuradan şuraya? Al işte yine düştüm ya. Arkadaşlar şaka mı bu? Herkes orada düştü.
Kafam mı çarpıyor?
Kafam çarpıyor sanırım, anlamadım ki.
<chuckles>
Normalde bu oyunda çok iyiyimdir. Arkadaşlar nasıl düşebiliyorum? İnanamıyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi Mango Ananas orada tek başına bizim için savaşıyor arkadaşlar.
<chuckles>
Bakalım ne olacak?
Evet. Hadi bakalım.
Yine kazandı. Mango Ananas'ı gerçekten çok tebrik ediyorum arkadaşlar. Ben sürekli düşüyorum. Şaka gibi gerçekten. İnanamıyorum.
Sana inanıyorum, yapabilirsin.
Evet, şimdi 10 saniye yeni map başlıyor arkadaşlar. Bu sefer yapacağım.
Evet.
Bu sefer düşmeden geçeceğim.
<chuckles>
İnanıyorum. Kafam ve kafamdaki toka bir yere çarpmazsa geçeceğime inanıyorum.
İnanıyorum sana.
Bu ne ya?
Trambolinler.
Hadi bakalım. Burada da artık bir yere çarpmam. Ya başkaları mı çarpıyor bu sefer de?
Oha.
Hadi Mango Ananas yapabiliriz.
Çok zor. Çok garip. Oh, tamam.
Hayır düştüm.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar mango ananas gözümün önünde düştü.
Hayır. Of ya.
Ve şu elması almak için ölmek istemiyorum. Tamam.
Oley bitirdin.
Evet geçtim. Sonunda arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Bir bölüm de olsa düşmeden.
<laughs>
Aa, ben tek mi bitirdim?
Evet sen teksin.
Evet, başka kimse yok. Ay umarım düşmem bu arada son saniye. Kesin benim şansıma son saniye düşerim.
Hayır ya. Yok yok. İyisin.
Ama lavlar hala yükseliyor. Hayır.
Hayır.
Şaka mı bu? Zıplıyorum.
Bitsin artık. <laughs>
Oh be. Ay çok korkunçtu.
Tebrik ederim. Sen tebrik ederim. <laughs>
İnanamıyorum.
Bir an öleceksin sandım ha.
Ben de gerçekten öleceğim zannettim arkadaşlar. Aşırı korkunçtu. Bu ne?
Oha bu ne? Bu ne?
Evin evine mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz ya?
Bu devden kaçacak mıyız anlamadım.
Bilmiyorum. Lavdan da kaçmamız lazım.
Aa, kaç.
Dev takip ediyor arkadaşlar. Hemen en yukarıya kaçıyorum.
Neredeyse beni yakalıyordu. Kaç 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 kaç.
Ne yapacağız burada? Ben nereye kaçacağım? Kaçacak yer yok.
Bu kadar mı? Geliyor mu? Ne oluyor?
Bilmiyorum mango ananas. Bir şey yapmalıyız. Kaçacak yer yok mu başka?
Tam galiba bitti ya.
Herhalde.
Aa biri düştü. Biri daha düştü.
Evet biri düştü ve dev onları yiyor.
Ne oluyor?
Ya mango ananas
Abi de. Lav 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 lav.
zıpla.
Hayır.
Oh be.
Evet.
Kazandık kazandık.
<laughs> Çok zordu.
Yes. Evet çok zordu gerçekten. Bakalım şimdi yeni map'te neler olacak arkadaşlar. Göreceğiz hemen.
Hmm.
Büyük kanyonu seçtim. Biraz değişiklik olsun.
Ben de büyük kanyonu seçtim.
Bakalım. Kesin yapamayacağım bu arada. Hemen yukarıya tırmanmaya başlıyorum.
Hadi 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 hadi. Hadi. Aa, bana çarpıyorlar ya.
Bu ne böyle? Nereye gideceğiz pardon?
Şuraya bak elmas orada. Daha yukarı mı çıkacağız?
Valla en yukarısı bence şurası.
Evet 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 çabuk.
Hadi zıplat beni çabuk.
Nasıl çıkacağız oraya? Gel.
Hadi.
Zıpla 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 zıpla.
Zıpladım.
Ama ben kaldım.
<laughs> Mango ananas.
Ben kaldım.
Helal geldin geldin.
Ay geldim. Tamam. Bunların da üstüne çıktım. Gel.
Hayır hayır.
<laughs> Oha ne oluyor?
Uçuyor.
Uçuyoruz.
Uçuyorum.
Oha şaka mı?
Arkadaşlar Mango Ananas'la birlikte.
Hayır. Düştüm.
Nasıl size ya?
Çabuk kendine yapalım.
Tamam hadi bu sefer sen yap. Ama ben uçamıyorum. Hadi. Ya. Çok iyiydi bu arada, inanamıyorum. Uçtuk arkadaşlar gerçekten.
Gökyüzüne çıktık.
<laughs> Mango Ananas Havayolu Şirketi ile birlikte istediğiniz her yere uçabilirsiniz arkadaşlar.
<chuckles> Aa, hangisi?
Aa, en sondaki çok güzel dönme dolap.
Oha. Cennet var.
Map'in altında sıkıştım.
Yere düştün. Ne oldu?
Evet. Hadi bakalım. En yukarıya çıkmaya hazırlanıyorum.
Hadi bunu çıkalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Mango Ananas. Ya Bacon düştü.
<chuckles> Düştün. Nasıl?
Lütfen.
Durun. Ya Allah.
Lan ben gelemiyorum. Ya şuraya çıkacağım ya.
Gel.
Oradan düşme ihtimali var gibi geldi.
<hiccups> Tam oldu.
Ben de düşeceğim sanki ama.
Düşeceksin düşeceksin. Gel.
Düşmeyeceğim.
Emin misin?
<laughs> Evet.
Hayır.
Olamaz.
Ben kaldım, ben kaldım.
Hadi Mango Ananas yaparsın.
Ama sana düşeceksin dedim ama.
<laughs> Oo, kıza bakın. Dövme dolabın en üstüne çıkmış arkadaşlar. İnanamıyorum.
Oley.
Helal Mango Ananas.
Tamam.
Tebrikler.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Evet, şimdi yeni map'e geçiyoruz arkadaşlar. Ya yine mi devin evini seçtiler?
Allah. Ben yere düştüm.
Ay. Umarım dev bizi yakalamaz ya.
Evden kaç.
Vallahi bir kızı takip ediyor.
Allah.
Hemen kaçtım.
Kaçtım. Hop bunu ben alacağım.
Hayır ben.
Aha.
Ya.
O ne iş, ne ki ne işe yarıyor? Aa dev geldi.
Bilmiyorum da. Dev bize bakıyor. Dev merhaba.
Aha çıkamıyor ki. Bakayım.
Niye çıkamıyor acaba?
Aha. Bak bak. Gelsene gelsene. Ay yok ben kaçayım. Lav geldi.
<laughs> Mango Ananas deve ne oluyor? Dev lavın arasında öldü. Ay hayır. Zıpla çabuk.
Hayır.
Oh be, geçmeyi başardık yine ve son map'teyiz arkadaşlar.
Ay,
Bakalım sonuncu map'i kim kazanacak? Ben mi, Mango Ananas mı göreceğiz. Hadi bakalım.
bir parkur olsun ya.
Parkur olmasın ya.
Parkur yapalım.
Oo, bu ne? Ortadaki.
Oo, bu ne? Ortadaki evet.
<laughs> Çık çık bitmez kesin orası.
Evet. Bina yapmışlar. Ay çabuk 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 çabuk.
Koşun koşun.
Çok hızlısın.
Başım döndü. Bu ne?
Bitmiyor. Kaç katlı bu?
Vallahi başım döndü. Oh be.
Evet, bitirdik. Hadi buraya da çıkalım.
Nasıl çıkacağız buraya? Heh, tamam.
Arkadan. Heh.
Yo, ben önden çıktım.
Nasıl çıkılıyor?
Evet arkadaşlar, ben ve Mango Ananas sanırım birlikte kazanacağız bu son map'i. Gerçekten çok eğlendim ben. Arkadaşlar umarım siz de eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi son map'i ben ve Mango Ananas aynı anda kazandık. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.